Brown is the new black diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Benim biraz içimi baymıştı. Mağazalarda renk yok yani. Evet, ben bu trendi sevdim. Ay, hiç kameraya bakmıyorum. Doğru yere bakmıyorum ama. Kürk konuşmak için de biraz erken gibi ama yine bu trendi de sevdim. Sevmediğim bir trend var mı? Yok. Tekrardan sevdim. Benim için soru işareti olan bir trend. Zor. Zor ya. Ama onları çıkarın. Çıkarın takın. Merhaba, ben Miraç. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer benimle bu videoyla tanışıyorsanız çok normal çünkü bu benim ilk videom. Bu kanalda stil ve modaya dair her şeyi konuşacağız. Trendleri konuşacağız. Kişisel stilimizi nasıl geliştirebiliriz bunları konuşacağız. Çok tanıtım gibi olmasını istemiyorum. O yüzden bir an önce bugünkü videomuza geçelim. Bugün 2025-2026 sonbahar kış trendlerinden bahsedeceğiz. Stil konuştuğumuz için, trendleri konuştuğumuz için tabii ki videoda giyim markaları duyacaksınız. Hiçbir markayla işbirliğim yoktur. Çizelim. Araya bir kamu spotu çekmek istiyorum. Hiçbir trende uymak zorunda değiliz. Zaten her trendi yakalamaya ne bütçe yeter ne de böyle bir şeye gerek var. Sosyal medya, bu tüketim çılgınlığı aslında her şeyi uyum sağlamalıymışız gibi, her trendi yakalamalıymışız gibi, yoksa eksik kalırmışız gibi hissettiriyor. Ama aslında öyle bir şey tabii ki yok. Bir trend sizin yaşamınıza, vermek istediğiniz mesajlara, gardırobunuzun kalanına, iş hayatınıza, sosyal hayatınızda uyuyorsa tabii ki de alıp uygulamak güzel bir şey. Trendler öcü değil. Bizi güncel gösterir, bizi yenilikçi gösterir, yeniliğe açık mesajlar verir. Bir de şunu söylemek istiyorum. Hani trendlerin nasıl bir avantajı var? Zaten sevdiğiniz bir şey o sezon, o ara çok bol. Mesela bu yaz puantiye modası vardı. Ben zaten bu deseni seviyorum. Ki puantiye zaten zamansız bir desen. Şu an mesela benim için bunun avantajı neydi? Yani tokadan terliğe, bikiniden pantolonuna kadar bir sürü her şeyin puantiyelisi vardı. Yine trendlere siz de bu gözle bakabilirsiniz. Zaten sevdiğiniz bir şeydir. O arada mağazalarda çok. O yüzden o parçalara yatırım yapabilirsiniz. Onun haricinde hiçbir şeye uymak, hiçbir şeyi satın almak, kullanmak zorunda değilsiniz. Bunu da araya sıkıştırmak istedim. Bu benim için en önemli kısımdı ama direkt trendlere geçmişim. O yüzden ışık iyice gitti. Videonun devamında ışık daha parlak. Kafamda çok şey var ama videoya dökebiliyor muyum bilmiyorum. Konuşmuyorum. Trendlere geçiyorum. Yeter. İlk trendimiz kahverengi. Brown is the new black diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Zaten son bir iki sezondur mağazalardan Aslında kahverengiyi görüyoruz. Hatta beni biraz sıkmaya da başlamıştı. Özellikle yazın, yani tamam kışın kahverengi giyelim, siyah giyelim, okey, ama yazın da bu kadar kahverengiyi görmek benim biraz içimi baymıştı. Mağazalarda renk yok yani. Kahverengi trendi aynı hızla devam ediyor. Hatta artarak devam ediyor. Neden kahverengi yeni siyah dedim? Mesela hafta sonu Zara'daydım. Bence Zara'daki kahverengi ürünler şu an siyah ürünlerden daha fazla. Sonbahara yakışıyor mu? Yakışıyor. İkinci trendimiz dantel. Birçok designer markanın defilesini izledim. 2025-2026 sonbahar kış sezonu defilelerini. Tül, şifon, dantel ağırlıklıydı koleksiyonlar. Bazı koleksiyonlar özellikle. Ya bu trend benim hoşuma gitti. Elimde şu an bununla ilgili bir şey var mı dolabımda? Yok. Alır mıyım? Bilmiyorum. Ama şöyle örneklerini de koyuyor olurum ekrana diye düşünüyorum. Hani benim gördüğüm koleksiyonlarda o daha seksi görünümlere kaçan danteller değil aslında moda olan. Daha böyle vintage, sanki eski zamanlardan fırlamış gibi danteller, tüller daha ön plandaydı benim gördüğüm. Trendlerden mağazalarda ne var? Eğer alacaksak neleri alabiliriz? Onların ayrıca bir video çekerim belki. Ama koleksiyonlar çok güzel. Özellikle hani ilginizi çekiyorsa Chloe'nin defilesini çok beğendim. Çok güzeldi. Yani böyle bir kaliteliydi ya. Evet, ben bu trendi sevdim. Ay, hiç kameraya bakmıyorum. Doğru yere bakmıyorum ama. Sıradaki trendimiz suni kürkler. Kürk konuşmak için de biraz erken gibi ama madem videonun ismini sonbahar kış trendi koyduk. Kış trendinden, kürkten de bahsetmemek olmaz. Kürk deyince aklınıza direkt yine kürk montlar gelmesin. Her şeyde trend olacak kürkler. İşte çanta, işte belki böyle bir atkı, detaylarda da kürk var. Birçok şeyde kürk göreceğiz gibi hissediyorum. Sıradaki trendimiz kaçıncı olduğunu hatırlamıyorum. Yumuşak çantalar. Yumuşak, şekilsiz. Yani o kütük kalıp çantalara artık bu sezon veda ediyoruz gibi görünüyor. Yine bu trendi de sevdim. Sevmediğim bir trend var mı? Yok. Gerçekten aslında hepimizin dolabında olan parçalar trend. Çok absürt şeyler yok yani. Zaten moda kendini tekrar eden bir şey. Yine bir geçmişe dönüş var ama gerçekten bu sefer ay bir tane daha trend vardı aklımda. Ben neden yine bu formsuz çantaları sevdim? Formsuz çantalar her zaman boyutuna göre daha fazla şey alır. Bu valizde de aynı şey geçerli mesela. Kumaş valizi daha verimli kullanabilirsiniz sert kapaklı valizlere göre. Çantada da aynı şey geçerli. Yumuşak çantaların içi. Hatta Bir örnek göstereyim. Ben geçen sezondan beri elim gidiyor işte. Demek ki bu şeye hazırlıyormuşum kendimi. Bu modaya hazırlıyormuşum. Mavi'nin bu çantası bende. Ya elim ister istemez bu çantaya giriyor. Bakın. Gidiyor. Bu çantaya gidiyor. Çünkü boyutu çok iyi. Yine belli bir şekli olmadığı için yumuşak. İçine çok şey alıyor. Ben trende geçen yıldan uyum sağlamaya başlamışım. Öncüyüm. Tekrardan sevdim. Evet, sıradaki trendimiz. Benim için soru işareti olan bir trend. Barrel pantolonlar. Yani barrel pantolonlar şöyle çok havalılar bence. Şimdi burada barrel pantolonları ikiye ayırmak istiyorum. Bir daha dökümlü duran pantolonlar. Bir de daha kalıp gibi duran, işte jean'de ya da daha sert kumaştan yapılmış pantolonlar. Burada benim önerim, eğer daha dolgun, daha kıvrımlı, kilodan bağımsız konuşuyorum, vücut tipinizden bahsediyorum. Yağ dağılımınız daha enine doğruysa, daha dolgun, kıvrımlı hatlara sahipseniz dökümlü olanlar sizde daha güzel duracaktır. Daha kalıp gibi olanlar daha aslında düz vücutlara uygun. Yine burada 34 beden olmayı kastetmiyorum ama baktığınızda daha dikine, daha belki ince bilekli, ince kemik yapısına sahip vücutlarda daha sert formlar daha güzel duracaktır. Alırken eğer alacaksanız buna dikkat edebilirsiniz. Evet, sevmediğim, yani çok hoşlanmadığım bir trende geldik. Diz altı etekler. Şimdi şöyle, ben midi boy aslında severim. Uzun boy maxi etekler severim ki iş hayatımda zaten çok mini vesaire giymediğim için daha çok elim zaten bu eteklere gidiyor. Ama burada bahsettiğim, yine ekrana koyacağım, trend olan boy tam dizin altı. Yani zor. Zor ya. Şu açıdan sevindim. Gerçekten bazen mağazalarda, hani ben kurumsalda çalışıyorum ve mağazalarda bazen gerçekten iş yerine uygun etek, elbise bulmak çok zor oluyor. O anlamda bence bu diz altı etek modası birçok çalışan kadının işine yarayabilir. Ama yine de benim çok hoşlaşmadığım bir boy. Tam bu boy. Yine seyrettiğim defilelerde en çok dikkatimi çeken şey farklı kemer kullanımıydı. Yani dolabınızda böyle absürt büyük tokalı, yamuk tokalı, çift katmanlı değişik kemerler varsa eskiden kalma onları çıkarın. Çıkarın, takın. Hem farklı tarzda kemerler gördüm. Gerçekten işte tokaları değişik, işte birkaç tane tokası var. Bir de birkaç tane de şey gördüm. Üst üste farklı kemer, tamamen farklı kemerlerin kullanımı. En kötü bunu yaparız diye düşünüyorum. Yeni kemer almasak bile İki tane ince kemer takılabilir. Ya hiçbir şey yapamıyorsak dolabınızda yine varsa iki <laughs> tane ince kemeriniz üst üste takarak bu trende uyum sağlayabilirsiniz. Başka başka konuşacağım bir trend yok gibi görünüyor. Bu benim ilk videomdu. Heyecanlıydım. Evet, gelelim klasik YouTube videosu kapanış sözlerine. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi, beni birazcık sevdiyseniz kanalıma abone olmayı, çok beğendiniz, kendinizi tutamıyorsanız da yorum yapmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip etmek isterseniz, her ne kadar son zamanlarda aktif olmasam da Instagram kullanıcı ismim styledbymirac. Duruma göre, bu kanalın gidişatına göre orada da tekrardan aktif olmayı umuyorum. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Çok karanlık oldu ya. Çok karanlık oldu. Evet, neyse hemen hemen çekiyoruz hemen.